Arkadaşlar siz Roblox video ve şimdi eğer ki bu videoya eee,
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Aa, tam burada Enderman spawn oluyor ve Enderman kesiyorum. Sıcak turistik yerler. Hepsini tamamladım değil mi ben bunları? Tüm Nether biyomlarını keşfetmişim, evet. Ve en son keşfettiğim yer tesadüfe bak burası.
yirmi like gelirse
Yani şaşırtıcı değil. Hani lan Enderman?
<clears throat> Roblox videosu çekeceğim, hatta savaş savaşla ilgili.
Enderman nerede?
Brookhaven oynamayacağım çünkü yani bakıyorum ama da bakıyorum ama hiç kimse olmadığı için Brookhaven'da.
Oğlum şu an ben haritadan bakıyorum. Bir tane bile Enderman yok. Oha mı? Alo Enderman'ler. Neredesiniz?
O yüzden oyundan çıkıyorum.
Kesin ortaya çıkıyor.
Bazı bazı YouTuber'larda görüyorum ama takipçileri şeyde e, Brookhaven'da birbirleriyle oynuyorlar da ben daha da değişik bir şey çekeceğim ama inşallah takip takipçilerim eğer ki oyunu biliyorsa gelir de bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Acaba gidip geri gelsem spawn olur mu? Nerede Enderman? Spawn olur lan ben. Olur lan. Yol yapsam. Aa bak bak diyor ya. Ben niye yerin altında bırakıp kazmam da kırılmak üzere ya. Vallahi zor geliyor artık. Varlığı üstüme üstüme geliyor. Aha çıktım lan ben buraya.
Şimdi arkadaşlar videoya yirmi like gelsin de ona göre ya akşam.
Oy dur lan. Hani ev nerede?
Yani yirmi, yirmi like
Hadi şuna çıkayım.
gelmesini bekleyeceğim.
Bana ölme niyeti olabilir.
Eğer geldiğinde hemen başlatacağım videoyu. Birkaç saat sürecek işte. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz.
Yani pek nötrü çizmemeli.
Gelirseniz de arkadaşlar ee,
Aman abi bana bana hiçbir şey yapmıyorlar. Oha. Allah'tan görmezden geliyorlar.
gelirseniz size bir sizi böyle ben bir yere gideceğim.
Değil mi? Ellerinde netherite kılıç var oğlum.
Eğer böyle bir yere sizi götüreceğim.
O büyülü altın elma. Ben yapabilirim.
O gizli yere.
Tamam bunu bak buraya güzel diyen kişiyi tebrik ediyorum.
Orada size bir şey anlatacağım yorumlardan.
Harbiden dışarıda falan doğmuşlar ve duruyorlar.
Tamam mı arkadaşlar? Gelenler gelebilir.
Ben buradan şimdi şey yapacağım.
İşi olanlar başka bir zaman gelsin.
Yol yapacağım. Ben yol yaparken arkadan gelip beni aşağı atarlarsa var.
Çünkü bir daha çekeceğim. Zaten arkadaşlar o şeyin başlattığımda ben şey adımı göstereceğim.
Ki
Bana arkadaşlık isteği atanları kabul edeceğim zaten.
on numara
Ama şöyle Roblox oynayanlar, sadece Roblox oynayanlar varsa onlar gelsin.
Ya bunu daha yumuşak ya.
Roblox oynayaman, oynayamayanlar da benim dediğim taktiği yapabilir ya da ya da Roblox açıldığında bir daha bu, bu sefer Brookhaven'la ilgili videoyu çekerim.
Abi ya. Abi hayır. Hayır. Lütfen yapma. Ben sıfırıncı güne döndürecektim beni altını. Yine bir sıkıntı var ha. Yine altın elma.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Nasıl olabilir lan?